Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği'nin verilerine göre iki bin yirmi dört yılında Türkiye'de Bentley, Ferrari ve Lamborghini gibi lüks otomobil satışlarında yeni bir rekor kırılmış.
İYİ Parti Edirne Milletvekili Profesör Doktor Mehmet Akalın, Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde yaptığı konuşmada, Türkiye'deki gelir dağılımı adaletsizliğine ve vergi sistemindeki çarpıklığa dikkat çekti. Akalın, Türkiye'de lüks otomobil satışlarının artarken, aynı dönemde milyonlarca vatandaşın geçim sıkıntısı çekmesinin, ülkenin gelir dağılımındaki adaletsizliği ve vergi sistemindeki sorunları gözler önüne serdiğini vurguladı.
Habere göre özellikle iki bin on sekizden itibaren bu satışlar her yıl artış göstermiş. Şimdi sizlere şu soruyu sormak istiyorum. Bu tablo bizleri düşündürmüyor mu? Bir yanda rekor seviyelerde lüks otomobil satışları, diğer yanda ise geçim sıkıntısı çeken milyonlarca vatandaşımız. İşte bu manzara ülkemiz gelir dağılımındaki adaletsizliğinin bir göstergesidir. Ve vergi sistemimizdeki çarpıklığın bir özeti değil midir? Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün bu ülkede asgari ücretle geçinmeye çalışan milyonlarca insan var. Ama bir noktayı düzeltmek istiyorum. Bu insanlar maalesef geçinmeye çalışmıyor. Onlar artık umudunu kaybetmiş bir şekilde nefes almaya çalışıyor. İşte bizim öncelikli meselemiz budur. Ve bu düzeni besleyenlerden biri maalesef ki adaletsiz vergi sistemidir. Şimdi bakıyoruz, çiftçi ürününü yetiştirirken vergisini ödüyor. İşçi maaşını almadan vergisini ödüyor. Esnaf kepengini açarken vergisini ödüyor. Peki servet sahipleri ne ödüyor? Bakın, dolaylı vergilerin, yani vatandaştan alınan verginin toplam vergilere oranı yüzde yetmiş seksenlere ulaşmış. Yani zenginden aldığınız vergiler geri kalan yüzde yirmi otuzluk kesimin içerisinde kalıyor. Dolaylı vergilerin oranı Avrupa Birliği ve O E C D ülkelerinde yüzde otuzlar civarındadır. Bizde ise dediğim gibi yüzde yetmiş ve seksenlerde. Değerli milletvekilleri, bir toplumda gelir dağılımı adil olmadıkça o ülkede refah sağlanamaz.
Bu dengeyi kurmadığımız sürece sadece zenginlerin daha zenginleştiği, fakirlerin ise daha daha da umutsuz hale geldiği bir geleceğe doğru ilerleriz. Bakın, en fazla gelire sahip yüzde yirmilik kesimin milli gelirden aldığı pay neredeyse yüzde elli civarındadır. Bu konuyla ilgili başka bir veri daha paylaşayım. En yüksek gelire sahip yüzde yirmilik kesim, en düşük gelire sahip yüzde yirmilik kesime göre neredeyse dokuz kat daha fazla gelir elde etmektedir. Bir tarafta evine ekmek götürebilmek için gece gündüz çalışanlar, diğer tarafta lüks araba satışlarında rekorlara imza atanlar. İşte adına Türk tipi dedikleri bu sistemin ülkemizi getirdiği nokta tam olarak da budur.